genel başkanımız, ne genel başkan yardımcılarımız, ne de biz grup başkan vekilleri. Milletin isyanını asla bize uyguladıkları baskıyla durduramayacaklar. Milletin isyanının sesi olmaya devam edeceğiz. Gece gündüz hiç yılmadan milletimiz için çalışmaya devam edeceğiz. Bazen yargının karşısına çıkacağız ama en son çıkacağımız yer milletimizdir. Milletimizin karşısına çıkacağız ve orada milletimize hesabımızı vereceğiz. Onlar da kararlarını verecekler. E biz milletin sesi izledik ya. Örneğin Fenerbahçe'de, Beşiktaş'ta seyirciler sadece futbolla mı ilgililer? Onlar da yaşamın bir parçası değiller mi? Onlar da hayatın içerisinden kopup da kendi takımlarını desteklemek için geldikleri yerde depremde acı çeken çocuklara gönüllerinden kopan yardımları sağdın ortasına atarken aynı zamanda da isyanlarını dile getiremezler mi? Kendi düşüncelerini söyleyemezler mi? Orada kendilerini yöneten hükümete karşı sen burada yetersiz kaldın, çaresiz bıraktın koskoca Türkiye Cumhuriyeti'ni diyemezler mi? Duygularını ifade edemezler mi? Şimdi orada hükümet istifa diye o seyircilere siz şunu gönderiyorsunuz. Nedir? Müsabakalardan men cezası veriyorsunuz. Yani diyorsunuz ki her şeyi yapabilirsiniz ama asla bizi eleştiremezsiniz. Yani diyorsunuz ki biz her türlü baskıyı yaparız ama siz isyan edemezsiniz. Çocuklarınız enkaz altında kalsa bile bize isyan edemezsiniz. Eğer hala ailelerinizi enkazdan çıkartmadınız, enkazdan apar topar kaldırılırken cenazeler yok oluyorsa hala isyan edemezsiniz. Milletimizin isyanı ne? Milletimizin isyanı sadece bir haykırış, sadece bir feryat. Milletimizin isyanı ölen çocuklar için, kadınlar için, aileler için kaldırılamayan cenazeler için göreve çağırıyor hükümeti. Gereğini yap diyor. Yapıyor mu? Yapmıyor. Ne yapıyor? Onlara müsabakalardan men. Bir araya gelip de feryat etmeyin diyor. Onlar bundan vazgeçecekler mi? Hayır, vazgeçmeyecekler. Peki hükümet huylu huyundan vazgeçecek mi? Hayır, vazgeçmeyecek. Neden? Çünkü onun mantığı başka türlü çalışıyor. Depremde yıkılmış, dara düşmüş vatandaşlarımıza çadır dağıtması gereken Kızılay, çadır satan Kızılay konumunda. Yetiyor mu? Yetmiyor. Bir de hiç utanmadan, yüzü kızarmadan çıkıyor televizyonlara konuşuyor. Peki milletimiz buna isyan etmiyor. Ama o sırada başka bir ses yükseliyor. Helallik sesi. Bakalım neye helallik verecekmişiz. Bakın Kızılay 3-4 yapıyla yürütülebilecek bir Kızılay hatta tek yapıyla yönetilebilecek Kızılay 3-4 tane şirketin haricinde 11 şirket kurmuş. Yani temelde 3-4 tane şirket var yetmemiş o 11 şirket kurmuş. 11 şirkette 11 tane genel müdür atamış. 11 genel müdür atamış. Holding'in bir yönetim kurulu var. Yönetim kurulu Kerem Kınak, Kızılay Başkanı İlyas Haşim Çakmak ve devam ediyor. Şimdi bakın. Kızılay Yatırım ve Yönetimi CEO İlyas Haşim Çakmak. Kızılay Yatırım CMO'su Zeynep Meltem Özker. Kızılay Yatırım CFO'su Erdal Dursun. Kızılay Bakım Müdürü Kızılay Biyomedikal Müdürü, Kızılay Çadır Tekstil Müdürü, Kızılay Etki Yatırım Müdürü, Kızılay Gayrimenkul ve Girişim, Girişim Sanayisi Portföy Genel Müdürü, Kızılay İçecek Genel Müdürü, Kızılay Kültür Sanat Genel Müdürü, Kızılay Lojistik Genel Müdürü, Kızılay Sistem Yapı Genel Müdürü, Kızılay Teknoloji Genel Müdürü, paralar, paralar, Kızılay için toplanan paralar, yardımlar işte bunların huzur haklarına, bunların maaşlarına gidiyor. Yönetim kurullarının değişmeyen iki tane ismi var. Kerem Kınık, İlyas Haşim Çakmak. Her yönetim kurulunda muhakkak var. Her yönetim kurulundan muhakkak paylarını alacaklar. Yeni atanan temsilciler olarak oradalar. Ticaret ve sicilde Kızılay, Arge'de varlar. Burada ticaret sicil kaydı. Başka nerede varlar? Kızılay Yatın Holding'inin anonim şirketinde Kerem Kınık, İlyas Haşim, Çakmak var. Kızılay Kültür ve Sanat Ticaret Anonim Şirketi'nde Kerem Kınık, İlyas Haşim, Çakmak var. Kızılay İçecek Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'nde var. Yani bir yerden nasiplenmek yetmiyor. Nasip bilirsiniz. Bizim dinimizin güzel bir Sözcüdür. Herkes nasibine alır derler. Helallik de öyledir aslında. Aslında kul hakkı da öyledir. Bizim inancımızın terimleridir bunlar. Nasibinizi gerçekten alırsınız ama bunlar nasibini değil. Milletin nasibinden çalanlardır bunlar. Bunlar milletin nasibinden çalanlardır. Bunları o görevlere getirip de bir yardım kuruluşuna anonim şirket yapıp müdürler atayıp müdürler atayıp milletin nasibini çalanlardır bunlar. İşte o yüzden birisi kalkıp da bunları bunlara göz yuman bunun bir şirket haline dönüşmesini sağlayan Recep Tayyip Erdoğan. Sen diyorsun ya Milletimizle gönül bağıyla bağlı olmayanlar hasbi muhabbetimizi anlayamazlar. Senin hasbi muhabbetini biliriz. Yani senin gönülden muhabbetin, hasbiden kastın odur. Gönülden muhabbetin parayla çalışır. Para olmazsa senin gözlerin görmez. Senin gözlerinin göz bebeğinde dolar işareti vardır. Sen milletin derdine yanmazsın. Sen milletin inancını sömürürsün ancak. Peki madem böyle bizim inancımızın güzel bir terimi kul hakkı var. Kur'an-ı Kerim bana neyle gelirsen gel diyor bizi yaradan kul hakkıyla gelme diyor. Onu niye hiç paylaşmıyorsun? Onu neden hiç söylemiyorsun? Hasbisin ya. Neden o hasbi halin senin kul hakkından hiç bahsetmiyor? Çünkü sen kul hakkını işte böyle kurduğun şirketlerle, müteahhitlerle, yandaşlarınla milletin cebinden alıyor, sarayın cebine koyuyorsun. İşte o yüzden sen inancımızın var olan en temel ilkelerinden bir tanesi kul hakkından bahsedemiyorsun. Bahsetmen mümkün değil. Çünkü sen hasbi değilsin. Değerli arkadaşlar ben Sakarya milletvekiliyim. Enkaz benim içinde bulunduğum bina beş katlı bir binanın, yıkılan bir binanın üstüne doğru kaykıldı. Ben de onun içinden çıktım. Ben ilk önce komşularımın sesini kulaklarımda hala unutamıyorum. Hala bugün bile tedavi görüyorum. O anı yaşayan herkes gibi. Enkaz altında kalan insanlarla bir ayını iki ayını paylaşan herkes gibi. Sakarya'dakiler gibi. Bu depremden çıkan bir milletvekili olarak millete verdiğim sözümü tutmak için arkadaşlarımla beraber gece gündüz çalışıyorum. Arkadaşlarım benim önüme bir milli eğitimin valiliğe Sakarya valiliğine verdiği bir briefing notunu getiriyorlar. Briefing notunda 2015'in Şubat ayı şöyle diyor. Depreme dayanıklı olmayan 60 okul binasından 21 binanın yıkılıp yeniden yapılması, 39'unun da güçlendirilmesi gerekmektedir. Altında da devam ediyor. Yani bugün Sakarya'da bir deprem olursa 21 bina yıkılacak. Çocuklar enkaz altında kalacak diyor. Ben de dedim ki bu bir infial yaratır. Sakarya milletvekili olarak doğru vali coşa gittim. Sayın coş Allah rahmet eylesin. Bu doğru mudur dedim. Evet doğrudur Sayın Özkoç dedi. Ne yapacağız? Ödenek istedik. Ödenek gelmiyor dedi. Hemen bakana gittim. Hem önergelerimi verdim hem de bakanla kendim bir fiil kendim görüştüm. Sayın Bakan dedi ki evet doğru ama sizde orada hiç hayırsever yok mu? Yakınlar bu okulları yapsınlar dedi. Hepsi bende kayıtlı. Hepsi bende belgeli. Çaresiz kaldım. En son kamuoyuna seslendim. Bugün bir deprem olursa çocuklarınızı gönderdiğiniz 21 okul enkaz altında kalacak. 21 okul enkaz olacak çocuklarınız altında kalacak dedim. İktidar Partisi'ne mensup milletvekilleri, Sakarya'daki milletvekilleri bunu aylarca inkar ettiler. Yok böyle bir okul dediler. Milli Eğitim Müdürü elimdeki belgelere rağmen itiraz etti. Hayır yok dediler en son Ziya Bakan millet o zaman bir milletvekili olarak kendisinden randevu istedim. Dedim ki durum böyleyken böyle. Aradan yıllar geçmiş. Ben dedi oraya dedi ekip göndereceğim baktıracağım dedi. Gönderdi. Baktırdı. Görülen tablo şu. Acilen yıkılması gerekiyor. Rapor bu. Ve o okullar yıktırıldı. İşte milletvekilinin görevi bu hani dokunulmazlığını kaldırıyorsunuz diye. Milletin sesinin feryadı olan vekili. Yazıklar olsun diye seslendiği için yargılamak istiyorsunuz ya. O milletvekilleri ben ve arkadaşlarım işte 21 okul gibi okulun altında çocuklarımız kalmasın diye mücadele ediyoruz. Onun için İstanbul'daki okullardan feryat ediyoruz. Onun için dürüst ve nitelikli belediye başkanlarımızı görevden almayın, kayyum atamayın. Hala siz demokrasinin önünü de engel olmayın diye feryat ediyoruz. Etmeyelim mi? İnsanlarımızın sesi olmayalım mı? Millet şikayet ediyor sokaktaki vatandaş tutukluyorsunuz. Stattaki vatandaş yetti artık diyor onları müsabakadan men ediyorsunuz evlerine bildiri gönderiyorsunuz. Yetmiyor tehdit ediyorsunuz. Yetmiyor mafyaya tehdit ettiriyorsunuz. Milletin güvendiği devlet olacak arkasında. Milletin korktuğu Alaaddin Çakıcı değil. Kim o ya? Kim? Millet sırtını mafyaya değil, adalete dayayacak. Sen mafyayla bu milleti nasıl korkutmaya çalışıyorsun? Sen gözü kararmış milletin hakkının hukukunda gözü olanlarla nasıl bu milleti dara sokmaya çalışırsın? Biz dün neydiysek bugün oradayız. EYT için dün nasıl mücadele ettik ettik. Şimdi bugün 5975 gün primine takılanlar, çıraklık ve stajya takılanlar, Bağkur telçilerine takılanlar, 9000 Güne takılanlar, kısmi emekliliğe takılanlar ve benim kentim Sakarya'da olduğu gibi 1999 deprem mağdurlarının için mücadele etmeye devam edeceğiz. Allah bize nasip eder de iktidar olursak, dün ne yaptıysak, ne söz verdiysek iktidar olduğumuzda onları gerçekleştireceğiz. Biz sözümüzün arkasındayız sözünün arkasında olmayan Recep Tayyip Erdoğan'dır. Yandaşlarıdır. Millete söyledikleri yalanların arkası kesilmiyor. Ve şimdi sırtlarını mafyaya dayıyorlar. Milleti mafyayla tehdit ediyorlar. Ve şimdi Süleyman Soylu denilen kişi mesaisini bırakıp gelirmiş ha. Sen mesaini bırakıp da depreme gidemedin. İlk üç gün İçişleri Bakanlığı yoktu orada. Senin gibi bir bakan, itibarsız bir bakan olduğu için seni o görevden, o 11 kentin yönetiminden aldılar, sadece bir ilin yönetimine verdiler. Çünkü sen artık millet nezdinde de itibarını yitirdin. O yüzden sen mesaini depremdeki vatandaşlarımız için bölseydin de gidip de orada çare olabilseydin. Milleti tehdit etmek için mesaimi bölerim gelirim martavallarını bırak milletle konuşurken adam gibi konuş. Öyle mafyaya sırtını dayayıp uyuşturucu baronlarına sırtını dayayıp millete efelenme. Millet yeri gelir bunun hesabını senden sorar. Teşekkür ederim arkadaşlar. Sorusu olan var mı? Evet, bulunduğunu söyledim. Buralardan ne kadar huzur hakkı alıyorsun? Evet. Ne kadar maaş alıyorsun? 11 ayrı şirkettesin. Bunları açıklayın diyorum. Evet. Başka soru. Efendim? Böyle bir maaşla ilgili bilgiler var. Elimde belge olmadan söylemem. Yani eee bun, bunun gibi açıklanan rakamlar var ama bu belge gelirse belgeyi söylerim. Ama şudur. Kimse bedava siyoluk yapıyor mu? Kimse bedava yönetim kurulu üyeliği yapıyor mu? Hiç kimse yapmıyor. Ne yapıyorlar bunlar? Bunlar çadır kuran Kızılay'dan çadır satan Kızılay'a dönüşmüşler. Ve onun başındaki adam 11 şirkette en büyük en başındaki adam ve 11'e yakın genel müdür. Onlarca orada çalışan nasiplenen insan ama deprem bölgesinde çadır kuramayan bir Kızılay. Deprem bölgesinde ilk üç günde milleti ekmeğe muhtaç eden bir kızılay. Deprem gününde ilk üç gününde suya muhtaç eden bir kızılay. Ama efendiye bak bakayım televizyon ekranlarında. Maşallahı var yanakları kırmızı. Kendisinin beslenmesinden hiçbir şey eksik etmemiş. Evet. İstifa onurlu bir şeydir. İstifa haysiyetli insanların yapacağı bir şeydir. Mesela zaman zaman karşı karşıya geldiğimiz Yunanistan'da bir kaza oldu. Ve oradaki ilgili kişi ne yaptı? Bakan, ilgili bakan ne yaptı? Gitti iltifatını verdi. Bu bir, bu bir başka bir vicdani ve başka bir erdemliliktir. Şimdi tren kazasında çocuklarımız öldü. Pandemideki beceriksizlikleri yüzünden insanlarımız telef oldu. İnsanlarımız öldü. Depremde insanlarımız öldü. Depremde insanlarımız öldü. Defalarca istifa etmesi gereken İçişleri Bakanı terörü engelledik dedi. Altı tane vatandaşımız elini kolunu sallayarak gelen bir terör örgütü mensubu tarafından katledildi. İstifa etmek için bir insanın yüzünün kızarması lazım. İstifa etmek için onurlu olmak lazım. İstifa etmek için milletin bakanı olmak lazım. Sarayın değil. Teşekkür ederim arkadaşlar.